Ağaçların güzelliği ve yaprakların titreyişi ruhumu titretsin. Seher yeli, hayatın sırları alemin derinliklerinden kulağıma fısıldasın. Senin aşkında yanayım. Ağır acılar ve kederler kalbimi küle çevirsin ki biraz hafifleyeyim. Böylelikle daha büyük acılara ve daha ağır kederlere hazır olayım. Sen muhabbet dolu melekuti nidanla pejmürde ruhumu ve kalbimi canlandırmak ve tekrar harekete geçirmek için Allah tarafından bana gönderilen bir meleksin. Geçmişte iftihar için defalarca ölüme koştum. Fakat bu defa şehadet arzusuyla ölüme koşuyorum. İftihar ve şehadet arasındaki fark, ölü topraklar ile ruhlar alemi arasındaki fark kadardır. Başkası anlamasa da benim için mühim değil. Sen anlıyorsun ya, bu bana yeter. Allah'a söylemek istediğim şeyleri sana söylemek istiyorum. Biliyorum ki Allah duyar. Gözyaşlarımı görmeni istiyorum. Biliyorum ki senin gördüğünü Allah da görür. Yazdıklarımı senin okumanı istiyorum. Zira sen bilsen Allah'a ulaşır. Böylece içimdeki ateşi, kederi, acıyı, yaralarımı, hislerimi, aşklarımı, günahlarımı, hayatımı anlar ve bilirsin. Tıpkı Allah'ın bildiği gibi. Ama sen gidiyorsun. Yani bana alemleri gösteren pencerem kapanıyor. Bana hayat veren, bana aşkı telkin eden, cihanın güzelliklerini gösteren letafet, zarafet ve muhabbet bağışlayan ruh artık olmayacak. Ruhsuz bedenim mesuliyetim gereği için hayat ve ölümün kavgasına karışacak. Coşacak ve kükreyecek. Ölümü karşılayacak. Bir an bile sükuneti bulmayacak. Fakat ruhum, kalbim ve varlığımın özü gibi gizli kalacak. Artık gözyaşlarımı görecek kimse yok. Onları temizleyecek latif bir el yok. İçimdeki ukdeleri giderecek ve kalbimi sıkan acılarda ve keder dağlarından güzellikten ve irfandan bir dünya kuracak kimse yok artık. Artık ruhi ve cismi yangınından beni semaya çıkaracak kimse de yok. Artık aşk ateşiyle beni yakıp bütün varlığımı kederlerim ve acılarımla birlikte küle çevirecek ve taze, sükunet dolu bir hayat bağışlayacak kimse de yok. Şehit namaz kılar gibi, senle münacat eder gibi can verir.